Merhaba, ben Olgun Yılmaz. Ee, bir önceki videomda makinayla, elektrikli makinayla tıraş olmuştum. Ee, ve sakalıma şekil vermiş, top sakal bırakmıştım. Şimdi de jiletle e, tıraş olacağım. E, ve bu bıraktığım sakalı koruyarak e, tıraş olacağım. Ama ben çok uzun zamandır jiletle tıraş olmamıştım. Hem de bunu e, denemiş olacağım. Bakalım, e, inşallah beceririm.
Boynunun altını ve göğüs kısmını örtecek şekilde bir havlu ile kapatmış. Lavabo önünde oturuyor gibi yakın bir şekilde duruyor. Musluğu açıp yüzünü yıkamaya girişti. Sabunu aldı, avuç içinde ıslatıp çevirerek köpürtüyor. Sabunu yanağına götürdü.
Şu an e, yüzümü ıslattım. E, sabunla, normal bir e, beyaz sabunla sakallarımı sabunluyorum. Elimde bir tıraş fırçası veya bir köpük e, yok. E, ben bu bu şekilde oluyorum.
Birkaç günlük olmuş sakalını kaplayacak şekilde sabunladı. Sabunu bırakıp elinde kalan bulaşla sakalına iyice krem sürüyormuş gibi dağıttı.
Güzelce sakallarımı sabunladım. Herhangi bir basit e, jiletle e, tıraşımı olacağım. Suyu kapatıyorum. Yine parmağımla dokunarak bakıyorum nasıl tıraş olduğuma, e, sakalı kesip kesmediğime.
Sol yanağında başlayıp kulak hizasındaki favorilerini koruyarak jileti sürmeye başladı. Önce sağ işaret parmağı ile keseceği noktayı hissedip jileti o noktadan başlayarak sürüyor. Sonra işaret parmağı ile kesme düzeyini kontrol ediyor. Yanağının bir kısmını bitirdi. Suyu açıp jileti yıkamaya girişti.
Şimdi jiletimi yıkıyorum ki biriken varsa sakallar gitsin diye.
Yeniden aynı bölge üzerinde jileti sürmeye başladı.
Sol tarafımdan başladım, sol yüzümden.
Bıyık kısmına yakınlaştı. Sağ işaret parmağını geçtiği yolu izlemek için kullanıyor. Yanağını ve çene sakalının başladığı noktayı kontrol etti.
Şu an e, sakalımı, yani bir önceki şeyde şekil verip bıraktığım sakalımın kenarlarını düzelterek alıyorum. Şu an boynumun altını, sol tarafı tıraş ediyorum.
Başını hafif yukarı kaldırarak boyun kısmını düz hale getirdi ve jileti bu düzleştirdiği kısma sürerek kesti. Jilette kalan sakalları yıkıyor.
Yine şöyle üstten tekrar
Kontrol ederek aynı bölgeden geçiyor.
gidiyorum.
Sol yanağı ve boyun kısmı büyük bir şekilde temizlendi. Üstüne dokunarak jiletle tekrar aynı bölgeden geçiyor. Jileti düz bir yönde yukarıdan aşağıya doğru kullanıyor.
Boynumun altını böyle biraz ters de alıyorum ki kalıyor çünkü.
Jiletin yönünü değiştirdi, aşağıdan yukarıya doğru sürüyor. Yan boyun kısmından çene altı kısmına geçti. Çenesi yukarıya doğru, boyun kısmı düz duruyor. Bu kısımda yine yukarıdan aşağıya doğru sürmeye başladı. Sağ yanağının boyun kısmıyla devam ediyor. Tıraşlanan boyun kısmı kısmen temizlendi. Jiletin keskin yerine ellerini kesmeyecek şekilde suyun altında dokunarak temizliyor. Islattığı elini çenesine sürerek yeniden boynundan jiletle geçiyor.
Şimdi boynumun altında o çenemin altında bıraktığım kısmı düzeltiyorum. Bakıyorum oraya.
Çenesinin alt kısmında bir parmak kalınlığında bir kısmı şekil bırakarak geçiyor.
Şimdi sağ tarafa geçtim. Sağ yüzümü tıraş ediyorum.
Kulak kepçesinin üst boğum hizasındaki favorilerinin altından kesmeye başladı. Burada da aynı şekilde parmağı ile kontrol ederek jiletle geçiyor. Sonra aynı yeri yeniden parmağı ile kontrol ediyor. Hareketleri seri ve aynı yerin üstünden geçerek tekrarlıyor. Jileti aynı şekilde yıkamaya geçti. Yanağının üst kısmındaki sakalının tıraşı yapıldı.
Yüzümde sabunun biraz azaldığını düşünüyorum. Yüzüme sabun sürmek istiyorum.
Islattığı sabunu sağ yanağına sürdü. Yanağında sabunun beyaz tabakası oluştu. Islak elini yüzünde gezdirdi. Yeniden favorilerinden başlayarak jileti geçiyor. Kulak kısmı ve yanak kısmına seri dokunuşlar yapıyor. Boyun kısmına inip yeniden yukarı çıktı. Çenesini çevreleyen ve bıyığı ile birleşen bölümdeki sakalını eliyle yoklayarak yan kısmını kesti. Tüm yanağını yeniden eliyle yoklayarak geçiyor.
Şimdi tıraş makinesiyle olurken sakalı kontrol etmek daha kolay oluyor. Çünkü yüz ıslak olmadığı için hemen bakabiliyorsunuz ama şimdi tıraşım bitince yüzümü bir yıkayıp sonra tekrar kontrol edeceğim.
Yanak ve boyun kısmından yeniden geçiyor.
Şimdi bakıyorum e, yapabilmiş miyim diye. Şurada kalmış mesela, sanki bura fazla. Burayı tekrar şöyle düzeltelim.
Sol tarafta çene altındaki kısmın üstünden geçiyor. Parmağıyla dokunarak geçeceği yolu tespit ediyor.
Evet, bir de burada da aynı şekilde biraz alalım.
Çene şeklini eşitledi. Baş ve diğer parmaklarıyla dokunarak şeklini hissederek kontrol ediyor. Jileti çene sakalının çevresinden geçiriyor. Parmağıyla kontrol ederek yeniden yanaklarını jiletle geçiyor.
Sol yanağına dönerek jiletin kestiği yerlerin üzerinden geçmeye başladı.
Şimdi rötuşları yapıyorum. Yani o geçen de bıraktığım kısımların kenarlarını elimle bakarak düzeltmeye çalışıyorum.
Parmaklarını sakalının üstünden geçirdi.
Evet, bence tıraşım bitti. Bir yüzümü yıkayıp bir şurada var gibi geliyor. Deneyeyim bakayım.
Sol üst kısma jileti sürüp suyu açarak jileti yıkamaya başladı. Jileti bıraktı, ellerini yıkıyor. Bileklerini yıkadı. Yüzünü yıkıyor. Avuç içine aldığı suyu yüzüne sürerek yıkıyor. Sabunlu kısımları eliyle yoklayıp iyice yıkamaya devam ediyor. Islak ellerini yüzünden geçirdi, yüzünde sabun kalmadı.
Boynumun altında sabun çok kalıyor.
Boyun kısmını ve kulak arkasını ıslak elleriyle geçiyor. Eliyle sakalının şeklini kontrol etti.
Evet, yüzümü yıkadım. Şimdi kurulayayım.
Kağıt havluyu aldı. Birkaç dilim kopartıp yüzünü kurulamaya girişti. Boynunu, gözlerini, alnının üstünü ve yanaklarını kuruladı.
Evet, şimdi bakayım. Bakıyorum.
Elini boyun kısmından geçirdi.
Bak burada kalmış biraz. Şimdi birazdan onu alacağım.
Favorilerini elledi. Peçeteyi burnundan ve sakalından geçirdi.
Buralara. Gördüğünüz gibi sakalıma şekil vermişim. Sadece boynumun altında biraz kalmış. Hatta onu alayım.
Jileti düz sonra ters çevirerek geçirdi. Adem elması kısmına denk gelen bölümdeki kalan sakalları kesiyor.
Sanırım oldu.
Son tıraşladığı kısmı ıslattı, elini sürerek yıkıyor.
Havluyla kuruluyor.
Evet, şöyle düzgünce, hatta şurayı temizleyelim.
Sağ kulak çevresi, yanağı ve sakalı.
Sevgili kameramanım Belgin Yılmaz, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Son yorumunuz.
Çok güzel oldu. Pırıl pırıl sinek kaydı bir tıraş oldu.
Evet, kameranın,
Güle güle büyüt, güle güle kullan.
kameramanım Belgin'e de çok teşekkür ediyorum sevgili ikizime. Hoşça kalın.
Herkese selamlar.
Sesli betimleme, metin yazılımı ve seslendirme Çiğdem Banu Yeşilırmak, montaj Dağ Prodüksiyon.